Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün eğlenceli bir video hazırladım. Hazırsanız videomuzla ilgili e, bazı şeyler anlatmak istiyorum. E, şöyle araziyi göstereyim arkadaşlar size. Bu arazide kendi başlarına e, çıkmış yabani meyve ağaçları var. Örneğin e, erik ağacı olsun, ayva ağacı olsun, e, zeytin olsun, e, ceviz olsun. Bu şekilde değişik türlerde e, nar olsun, e, meyve ağaçları çıkmış ve bunları e, aşı yapılmadan kesinlikle meyve vermiyor bu ağaçlar arkadaşlar. Sizler için e, mesela burada bir ayva ağacımız var. Bunu tekrar e, toprağından çıkartıp e, ayrı bir bahçeye ekip buna aşı yapacağız ve tekrar hayata döndüreceğiz. E, hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar köküne dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer köküne dikkat etmezsek ağacımız ölür. Dikkatli bir şekilde çıkartmak için uğraşıyoruz. Zaten böyle de çıktı geldi. Tekrardan bunu hayata tekrardan arkadaşlar bunu hayata geri döndüreceğiz inşallah. Diğer ağaçlarımıza geçelim hazırsanız. Arkadaşlar şimdi erik ağacımızın yanına geldik. Bayağı büyük bir erik ağacı. Yabani tabii, meyve vermeyen cinsten. Biz bunları buradan söküp inşallah e, bunlara da aşı yapacağımız günler de gelecek. Onların da videosunu size paylaşacağız. Hazırsanız erik ağacımızı sökelim, işimize koyulalım. Arkadaşlar uzun <laughs> zahmet süresi sonucunda bunu da topraktan sökmeyi başardık. İnşallah bu da ileride koskocaman büyük erik ağaçlarına nasip olur inşallah diyelim. Başka ağacımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de ceviz ağacımızın yanına geldik. Ee, şimdi onu da hayata döndürmek için uğraşacağız. Arazimiz burası arkadaşlar. Burada bir sürü meyve ağaçları var. Yabani. İnşallah bunları e, teker teker gezip görüp e, sökleme işlemlerini yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım.
Arkadaşlar köklerine dikkat etmemiz lazım. Aksi takdirde ceviz ağacına zarar veririz. Bu da olumsuz sonuçlara yol açabilir, ağacı öldürür. Dikkatli bir şekilde, geniş bir şekilde kazarak ağacımızı topraktan kurtaracağız. Dikkat etmemizde, önlemimizi almamızda gerçekten fayda var. Hemen gelmiyor zaten arkadaşlar, bakın. Bayağı bir köklememiz lazım. Bel küreğimiz var. Onunla çıkartmaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi yoğun çabalarımıza rağmen kantar içinde kaldık. Burayı da gösterelim böyle. Şu şekilde sökledik. Bu şekilde zarar vermiyor kesinlikle ağacımıza. Ceviz ağacımızı da topraktan sökme işlemimiz tamamlandı. Hazırsanız şimdi de başka ağacımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi e, şurada arkamda gördüğünüz kış aylarında gripler, gribel enfeksiyonlarında sağlığınıza iyi gelebilecek bir bitkinin karşısındayım. Bunun adı arkadaşlar ıhlamur. İnşallah bundan da e, birkaç adet sökledikten sonra sağlığımız için şifalı olacağını umuyoruz. İnşallah sökme işlemine geçebiliriz. Arkadaşlar ıhlamurumuzu da sökme işlemini tamamladık. Şu şekilde, ama biz bunu tabii ki de e, bağ makasıyla keserek e, ekim, ekilmeye müsait bir hale getireceğiz. Burada da diğer ağaçlarımız var. Eriğimiz var, cevizimiz var, ayvamız var. Tabii bunlara ilerleyen videolarda Allah nasip ederse inşallah aşı işlemlerimiz de olacak. E, çeşitli çeşitli aşılar yapacağız. Onları da sizle paylaşırız. Vakit kaybetmeden bunları ekme işlemimize geçelim. Lütfen takipte kalıp beğeni atmayı unutmayın.
Arkadaşlar çukurlarımızı da hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi çukurlarımızı gösterelim. Yaklaşık elli santim kadar olacak. Şu köklerin girmesi için içinde rahat bir şekilde e, rahat edebilecekleri e, alanı oluşturmak için elli santim boyunda kazarsak ağaçlarımız için de daha verimli ve daha rahat edecek ve e, büyüme oranları daha iyi bir gelişim gösterecek arkadaşlar. Bunları yanlarına törpülüyoruz. Makasımızdaki yanlarından kesintiler yapıyoruz ki daha rahat etsin içinde. Bu şekilde arkadaşlar koyacağız. Ondan sonra da gömme işlemimizi yapacağız. Arkadaşlar ceviz fidanımızı hazırladık. Allah'ın izniyle toprağımızı besmeleyle atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu işlemimiz de sona erdi. Şimdi sulama işlemimize geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi de sulama işlemimize geçeceğiz. Bütün ağaçlarımızı hazır bir şekilde diktik. Haydi sulama işine geçelim.
Arkadaşlar e, bugün videonun sonuna geldik. Ağaçlarımızı ektik, güzelce suladık. Bunları da hayata kazandırdık. İnşallah bunları da önümüzdeki e, senelerde büyüdükçe e, aşılarını yapacağız. İnşallah arkadaşlar size de katkı sağlamıştır. Arkadaşlar şuradan da gençlere bir sözüm olacak. Bilgisayarın kölesi olmayın. Doğaya çıkın. Doğada her şeyin çaresi var arkadaşlar. Doğaya çıkın. Bu böyle arkadaşlar, bu ağaçlardan doğada bir sürü var. Bunlardan bulun, toplayın, uğraşın. Bilgisayarın kölesi olmayın arkadaşlar. Cahil kalmayın. Buradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.
Like a Hellcat.